yirmi yedi. Adaletli olun. Şu bir gerçek ki Allah size emanetleri onlara ehil olanlara vermenizi ve insanlar arasında hükmettiğinizde adaletle hükmetmenizi emrediyor. Allah size bu şekilde ne güzel öğüt verir. Şüphesiz Allah çok iyi işitir, yani semi ve çok iyi görür, yani basirdir. Nisa Suresi elli sekizinci Ayet. İslam dininin hükümleri çok sağlam bir güven ve adalet temeline dayalıdır. Pek çok ayette adaletin gözetilmesi, haksızlıklara karşı mazlumun desteklenmesi ve bu sayede toplumsal düzenin sağlanmasına yönelik tavsiyeler görmek mümkündür. Üstelik söz konusu adalet anlayışı o denli titiz ve hakka hukuka riayete dayalı bir adalet anlayışıdır ki, yakınlar aleyhine dahi olsa tereddüt etmeden gözetilmelidir. Ey iman edenler! Kendiniz, anne babanız ve yakınlarınız aleyhine de olsa, zengin veya fakir de olsalar, adaleti dimdik ayakta tutarak Allah için tanıklık edenler olun. Allah ikisine de sizden daha yakındır. O halde nefsinizin arzusuna uyarak adaletten sapmayın. Eğer dilinizi eğip büker yahut çekimser kalırsanız Allah yapmakta olduklarınızdan haberdardır. dördüncü Sure yüz otuz beşinci Ayet. Yukarıdaki ayetten de açık bir şekilde görüldüğü gibi, kişinin kendisi, anne babası ya da bir yakını aleyhine dahi olsa, adaletin dimdik ayakta tutulması, adalet gözetilirken bazı insanlara maddi durumları ya da sosyal statülerinden dolayı ayrıcalık yapılmaması ve bu konuda tereddüt dahi edilmemesi emredilir. Tarih boyunca pek çok toplumun adaletsiz yönetimler sebebiyle yıkılıp yok oldukları bilinmektedir. Yine iki kişi arasındaki hukuki ya da ticari işlerde de adaletin gözetilmesinin insanları ayrılık ve düşmanlıklara sevk ettiğini görmek mümkündür. Bununla birlikte adalet sadece kendi toplumundan olan insanlara değil, başka toplumlardan, hatta düşman bir topluluktan olan birine dahi şaşmadan gösterilmesi gereken bir hassasiyet taşır. Kur'an'da bir topluluğun çirkinlik ve kötülüğü asla sizi adaletsiz davranmaya itmesin. Adaletli olun. Bu korunup sakınmaya daha uygundur. beşinci Sure sekizinci Ayet buyrularak kötülük ve çirkinlik sergileyen bir topluluğa ya da yalana saplanmış ve haramı tıka basa yiyen beşinci Sure kırk ikinci Ayet kişilere dahi ön yargılı davranılmaması ve bu gibi kişilerin genel durumlarının insanı adaletsizliğe sevk etmemesinin önemi vurgulanır. Yiyen beşinci Sure kırk ikinci Ayet kişilere dahi ön yargılı davranılmaması ve bu gibi kişilerin genel durumlarının insanı adaletsizliğe sevk etmemesinin önemi vurgulanır. Vurgulanır.